Sultanım,
Ne oldu? Başlamış mı eğlence?
öyle gözüküyor. Afife Hatun yasak koymuş. Altın yoldan ötesine kuş uçurmuyorlar.
Bazı kuşlar uçtu ama öyle değil mi?
Hangi hatunların gittiğini öğrenemedik sultanım. Zira gündüzden alınmışlar o tarafa.
Kim oldukları mühim değil, elbet öğreniriz. Mesele bundan sonra ne olacağı. Afife Hatun bana karşı olduğunu açıkça ilan etti. Bedelini ağır ödeyecek.
Son hadiselerden ötürü hünkârımız bir hayli gergin. Afife Hatun'un üzerine gidersek bu sizin için iyi olmaz sultanım.
Sultanım sessiz mi kalacağız?
Dışarı çıkın ikiniz de. Biraz yalnız kalıp düşünmek istiyorum.
Hürrem. Kayboldun yine. Yüzünü gören cennetlik.
Mahidevran, cennette senin yerin yok. Ayrıca kaybolması gereken sensin. Oyalanmaya bırak artık. Bir an evvel oğlunun yanına git.
Gitmeyeceğim.
Niye? Hatice Sultan'ın kalfası mı oldun yoksa?
Mustafa'm geliyor. Hünkârımız saltanat vekili tayin etti oğlumu. Sefer boyunca buradayız.
Ne diyelim? Hayırlara vesile olsun.
Dün gece bir hayli üzmüş seni anlaşılan.
Mahidevran ben sen değilim. Pire için yorgan yakmam.
Mor mendile pire mi diyorsun sen? Hünkârımız bir cariyesine mor mendil vermiş. Hatun bu gece halvete gidiyor.
Mor mendilmiş, kimi kandırıyorsun sen?
Bir hatun gelecek demiştim ya. Hani seni ve aşkını maziye gömecek bir kadın. İşte o kadın geldi Hürrem.
Nasıl görmediniz? Gözünüzün önünde atılmadı mı mendil? Sultanım. Hani dün gece eğlencede raks eden hatunları tespit ettim, sorgu sual ediyorum.
Demek oradaydınız. Sadece siz mi vardınız?
Hayır sultanım. Bir hatun daha gelmişti.
Kim o? Neden burada değil?
Sultanım, görmemişler.
Ne demek görmemişler? Bir hatun geldi diyor işte.
Peçeyle geldi sultanım. Hiç açmadı yüzünü. Anlamadık kim olduğunu.
Sultanım, mor mendili almış diyorlar.
Ne malum doğru söyledikleri?
Yemin ederim doğru sultanım. Hepimiz gördük.
O hatun kimse bana bulacaksın Sümbül, anladın mı? Hangi deliğe girdiyse bul, çıkar.
Allah bilir nereye sakladılar.